Değerli izleyici, Sanal Doktor kanalına hoş geldin. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Mide kanseri, dünyada görülen tüm kanserler arasında beşinci sırada yer alırken, kansere bağlı ölümler sıralamasında ise üçüncü sıraya yükseliyor. Dünyada her yıl yaklaşık bir milyon, ülkemizde de on iki bin kişi, mide kanserine yakalanıyor. Bu hastalardan yedi yüz bini, aynı yıl içinde hayatını kaybediyor. Bunun en önemli nedeni ise, erken dönemde belirti vermemesi ve ileri evrede gelişen yakınmaların, hazımsızlıktandır düşüncesiyle, hafife alınarak hekime başvurulmaması. Genel Cerrahi Uzmanı, Doçent Doktor Deniz Atasoy, konuyla ilgili dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Genel Cerrahi Uzmanı, Doçent Doktor Deniz Atasoy, mide kanserinin aslında önlenebilir bir kanser türü olduğuna dikkat çekerek, beslenme ile yaşam alışkanlıklarımızda alacağımız önlemlerin yanı sıra, sigarayı bırakarak ve egzersizi sürekli hale getirerek, mide kanserinden korunmamız mümkün. Ayrıca, mide kanserinin erken dönemde tespit edilmesi için, mide şikayetleri olan bireyler mutlaka bir hekime başvurmalı, diyor. Pek çok nedeni var. Mide kanseri, erkeklerde daha sık görülen bir kanser türü. Kadınlarda salgılanan östrojen hormonunun, mide kanserinden koruduğu öne sürülüyor. Aile öyküsünün de önem taşıdığı mide kanserinde, on hastanın altısı, altmış beş yaşından büyük oluyor. Doktor Deniz Atasoy, midede ülser yapan, Helicobacter pylori mikrobunun, uzun dönemde kansere yol açabildiğini belirterek, ancak, midesinde bu mikrobu barındıran her hasta, mide kanseri olacak anlamına gelmemeli. Ülkemizde, yüzde altmış gibi yüksek bir oranda görülse de, bu hastaların sadece, yüzde bir ila üçünde mide kanseri tespit ediliyor. Bu bakterinin tedavisi ise, mide kanseri riskini azaltıyor. Ayrıca, kronik gastrit ve mide polipleri de risk oluşturan diğer faktörlerdir, diyor. Bunların yanı sıra, tuzlu, tütsülenmiş ve mangalda yanmış gıdalar, salam ve sosis gibi işlenmiş etler, aflatoksin içeren gıdalar, bazı küf türleri tarafından üretilen toksinler, sigara ve alkol tüketimi de riski artıran diğer etkenleri oluşturuyor. Hazımsızlıktandır, demeyin. Genel Cerrahi Uzmanı, Doçent Doktor Deniz Atasoy, mide kanserinin erken dönemde, genelde hiçbir belirti vermeden, sinsi bir şekilde ilerlediği uyarısında bulunuyor. İleri evrede belirti verdiğinde ise, karında gaz, şişkinlik, bulantı, mide bölgesinde ağırlık hissi veya erken doymanın yanı sıra, yemeklerden sonra mide bölgesinde gelişen ağrı gibi, hazımsızlık şikayetleri ilk belirtileri olabiliyor. Kanser, yemek borusuna yakın yerde ise, yutma güçlüğü yaşanabiliyor. Kilo kaybı ve iştahsızlık, genelde geç dönem bulgularını oluşturuyor. Mide kanaması da görülebiliyor. Deniz Atasoy, hemen herkesin sıkça karşılaştığı bu belirtilerin, hazımsızlıktandır düşüncesiyle ihmal edilmemesi gerektiği uyarısında bulunarak, mide yakınmaları, gelişen bireylerin, kendi kendilerine mide ilaçları kullanmaları, mide kanserinin teşhisinde gecikmelere neden olabiliyor. Dolayısıyla, mide şikayetlerinde mutlaka bir hekime başvurulmalıdır, diyor. Mide kanserinden on iki adımda korunun. Genel Cerrahi Uzmanı, Doçent Doktor Deniz Atasoy, mide kanserinden korunmak için almanız gereken on iki önlemi şöyle sıralıyor.
Gıda tüketiminde hijyene dikkat edin. Örneğin, sebze ve meyveleri yemeden önce, iyi yıkamalı ve üzerindeki kimyasallardan arındırmalısınız. Tuzlu, tütsülenmiş, ayrıca salam ve sosis gibi işlenmiş gıdalardan kaçının. Her gün taze sebze ve meyve tüketmeyi ihmal etmeyin. Buzdolabında tutulmamış ve bayatlamış gıdalar tüketmeyin. Akdeniz tipi beslenmeye özen gösterin. Soya, mantar, sarımsak ve soğan tüketmeniz, mide kanseri riskini azaltıyor. Bu besinleri düzenli olarak yemeyi alışkanlık haline getirin. Mangalda yanmış etlerin tüketiminden kaçının. Obezite, mide kanseri riskini artırıyor. Fazla kilolarınız varsa, sağlıklı bir diyetle ideal kilonuza ulaşın. Helicobacter pylori probleminiz varsa, tedavinizi aksatmayın. Egzersiz yapmak da, riski azaltan bir başka önemli faktör. Haftada en az üç dört gün, kırk beşer dakika egzersiz yapın. Sigara tüketimi, kadınlarda riski, yüzde yirmi oranında artırırken, bu rakam, erkeklerde yüzde altmışa yükseliyor. Sigara kullanıyorsanız, hemen bırakın. B karoten, C ve E vitamininden zengin yeşil ile, sarı meyveler, içerdikleri antioksidanlarla, mide kanseri riskini azaltıyor. Bu meyveleri düzenli olarak tüketmeye özen gösterin. Değerli izleyicimiz, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu video ile alakalı her türlü düşüncelerinizi lütfen aşağıda yorumlarda belirtiniz. Ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalınız.